Bakın burada belediyemiz bir çalışma yaptı. Kocaman aracı yaya yoluna kapattı ve geldi. Şurada bir yama yaptı. Özellikle bu işlerle uğraşan özellikle bir önlem almalı, iki aracını rahatsız yere koymalı, üçüncüsü yapılan bir tamir olursa da etrafa özür yazısı koymalı. Bu şekilde çalışsalar daha daha duyarlı olacaklar. Ondan dolayı da bu işi yapan arkadaşlar biraz daha duyarlı, biraz daha bilgili hareket etmesini öneriyorum.